Etrafımızda çok yani normalleştirilmiş olarak cinayetler çok fazla olduğu için.
Efendim, hayatın bir kokusu olsaydı.
Hayatın bir kokusu olsaydı benim hayatım ne kokardı? Bir ola hoş geldin bu arada. Teşekkürler Meltemcim. Hayatın bir kokusu olsaydı benim hayatım ne kokardı? Benim hayatım. Benim hayatım. Ne kokardı biliyor musunuz?
Hı.
Yeni alınmış araba kokusu.
Hacı misi.
Abi çok seviyorum ben o kokuyu ya.
Sarıyor.
Böyle galerilerde falan işte veya işte o satış ofislerinde arabaların içine bindiğinde o daha hiç kullanılmamış arabanın kokusu vardır ya.
Sarıyor.
Çok iyi.
Seninki ne kokardı?
Kanalizasyon.
Tom Ford Black Orchid. Evet, sarı kapağı olan.
Benimki mi? Bok kokardı abi. Bilmiyorum. Hayatım öyle şanssızlıklarla gidiyor. Herhalde o da bok
Oğlum herkes ne kadar negatif ya hayatla ilgili. Değil mi? Bunda pandeminin çok etkisi var mı acaba?
kokardı. Vallahi çok yanlış oldu. Bilmiyorum, babam asker. Her tarafta dolaşıyoruz. 7/24 durmuyoruz. Buraya geleli 4 yıl oldu. Şimdi geri gideceğiz. Kötü durum.
Gül kokardı, adım gibi.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Aa, bu kız. Biz bu kızı bir kere daha görmüştük.
Evet ya.
Aynen.
Günün sorusu şu. Hayatın bir kokusu olsaydı seninki ne kokardı?
Ne kokardı? Alkol herhalde. Amsterdam seviyorum ben. Öyle mi? Yarıyor.
Efendim, hayatın bir kokusu olsaydı seninki ne olurdu?
Bizim için hayatın kokusu vatan kokusu.
Tofaş'ın içerisindeki bir gaz kokusu var.
Zabıta abimden prodüksiyonlu cevap gelmiş. Gayet güzel cevap. Helal olsun.
Ona has, aynı o şekilde kokabilirdi sanırım.
Tütün kokardı galiba ya. Çok dertliyim ondandır.
Müzik.
Hayatın bir kokusu olsaydı sizin kokunuz ne olurdu?
Yasemin çiçeği olurdu herhalde.
Niçin?
Bu hanımefendiyi de görmüştük daha önce. Hatta ne kadar güzel bir hanımefendi demiştik. Hatırlıyorsunuzdur belki.
Çok seviyorum o kokuyu. Huzur veriyor.
Hayatın bir kokusu olsaydı sizin kokunuz ne olurdu?
Huzur, sevgi. Gerçekten bu. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Çocuklarım, evlatlarım.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
If the life has a smell.
If the life.
Okay, smell. What would be your smell?
My smell would be vanilla passion.
Why?
Because I'm sweet and I'm spicy.
Hayatın bir kokusu olsaydı seninki ne kokardı?
Viski. Şivas.
Rakı. Çünkü rakı her şeyin ilacı. Biraz acı olması daha iyi. Acılara dayanabilmek için.
Abi bizimki boktan başka bir şey kokmaz abi.
Nane mi desem? Evet, fresh nane manyağım çünkü.
Vanilya kokardı.
Niçin?
Çünkü çok tatlı, böyle neşeli bir hayatım olsun isterdim.
Vanilya kokusu gerçekten çok güzel bir koku. Ben de çok seviyorum vanilya kokusunu. Ne oldu? Neye bak?
Ben böyle tatlı, böyle neşeli bir hayatım olsun isterdim.
Ne kokardı? Bilmiyorum, ben böyle kıyafet kokardı.
Niçin?
Çünkü kıyafet kokularını seviyorum ve kıyafet kokmasını isterdim. Yeni aldığımız kıyafet ama.
Benimki de herhalde yeni alınmış kitap kokusu olurdu. Ders çalışmayı hiç sevmem ama kokusunu çok seviyorum.
Kötü kokardı çünkü hayat kötü.
Bok kokardı.
<laughs> Bok kokardı. Hayatımızı boktan yaşıyoruz. Bence bok kokardı, öyle geliyor bana.
Ciğer, çünkü hiç sevmiyorum.
Vallahi o berbat bir koku kardeşim. Ter kokusu, şu sıcağa bak.
Hayatın kokusu. Çiçek. <laughs>
Çiçeği geçtim de çilek kokusu da çok güzel bu arada.
Papatya.
Karpuz.
Papatyanın kokusu varsa.
Karpuz kokusu mu?
Ha.
Onu da severim ben ama ben karpuzu böyle kesilmeden dışının o yeşilliğin kokusu var ya, onu seviyorum.
Tabii ki gül. Çünkü gül gibi insanlar gül gibi kokar.
Ben mi? Galiba maske kokardım çünkü artık onun kokusundan başka bir şey almıyoruz.
Hayatın bir kokusu olsaydı seninki ne kokardı?
Güzelmiş. Karanfil.
Seninki ne kokardı?
Parfüm.
Gül.
Abi öyle bir sordun ki şimdi.
Parfüm.
<laughs> Gül kokardı abi benimki de.
Dokunanı keserdim. İyi yaklaşanı çiçeğini verirdim abi.
Tamam, bu laf 10 tane kız düşer, hadi devam.
Benimki papatya herhalde.
Paten abi.
Tarz abi.
Paten tutkusu sarmış reisi. Patenden başka bir şey düşünemiyor.
Giyinişe önem veririm. Giyinişe önem veririm abi.
Adrenalin. Hızlı severim.
Çiçek bence.
Sarı mikrofon.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Gayet güzel bir röportaj videosu olmuş. TikTok videoları var. Onları sal.